Beşiktaş'ta Konyaspor galibiyetine rağmen işler hiç de istendiği gibi gitmiyor. Alınan 2-0'lık sonucun ardından Sergen Yalçın'ın açıklamasında durumun pek parlak olmadığını itiraf eden ifadeler dikkat çekti. Serkan Reçber ile birlikte yeni bir ekip kuruyoruz. Ara dönemlerde gelecek ile ilgili planlarımızı camiaya anlatmamız gerekiyor. Bunu anlatmak istiyoruz. Reçber, Orkun ve Ferdi ile hatırlanıyor. Kısa süre önce Sergen Yalçın'ın isteğiyle göreve getirilen Reçber, Beşiktaş'ta görev yaptığı önceki dönemde Orkun Kökçü ve Ferdi Kadıoğlu'nu isteyip alamadığını açıkladı. 2019'dan 2025'e kadar çalıştığı Kasımpaşa'ya kazandırdığı tek isim Jackson Muleka oldu. O Muleka, Beşiktaş'a geldi. Tutunamadı, Antalya ve Beşiktaş'ta takılı kalmadı. Sergen Yalçın, Antalyaspor'da kulübün mevcut scout ekibiyle çalıştı. Sorun çıkarmadı. İlk Beşiktaş döneminde de kulübün scout ekibinde sorun görmedi. Hatta o ekibin içinde vefat eden kardeşi Gürsoy'un da olduğunu unutmamak gerek. Beyni gitti yeri dolmadı, camiada sıkça konuşulan bir konu var, Sergen Yalçın'ın beyni denilen Murat Şahin'in yerini dolduramadığı için çok yalnız kaldığı. Yıllardır çalıştığı Murat Kaytaz ve Ozan Köprülü kötü hocalar değil. Ancak Yalçın'ın sözünden çıkmayan ve ne diyorsa dinleyen isimler. Yalçın'la çataçat kavga eden isimler değil. Josef ve Atiba olmadı. Bu arada bilindiği üzere Sergen Yalçın göreve geldiği dönemde Beşiktaş'ın iki efsanesi Josef de Souza ve Atiba ile antrenörlük için görüştü. Başkan Serdal Adalı ikiliden yararlanmasını istedi. Ancak olmadı. Yalçın'a göre her iki eski oyuncu da antrenörlük kafasında olmadığı için teklifi kabul etmediler. Kaynak, Haber Merkezi.